Organik bileşiklerin genel özellikleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Organik bileşikler yandığı zaman karbondioksit ve su açığa çıkar. A şıkkı doğru. Organik bileşiklerin reaksiyonları genelde yavaş ve mekanizmalı gerçekleşir. Doğru. Hatta çok yavaş oldukları için genellikle katalizör kullanılırlar. B şıkkı doğru. Yalnızca canlı organizma bünyesinde sentezlenir demiş. Bu yanlıştır. Yapay olarak da anorganik bir bileşikten organik bileşik sentezlenebilir. Yani sadece organik bileşikleri canlılar sentezlemez. C şıkkı yanlış. Doğal kaynakları fosil yakıtlardır. Doğru. Yapılarındaki karbon atomları hem S P üç hem S P iki hem de S P hibritleşmesine sahip olabilirler. Örneğin karbon şöyle üçlü bağ yapmışsa şu şekildeki bir yapıda diyelim ki şuradaki karbon S P hibritleşmesi yapar. Diyelim ki şöyle bir karbon ise şu S P üç hibritleşmesi yapar. Şöyle bir durumda ise şuradaki karbonda S P iki, şuradaki karbon da aynı şekilde S P iki hibritleşmesi yapar diyebiliriz. Dolayısıyla E şıkkı da doğrudur. Aşağıdaki bileşiklerden hangisinin organik, anorganik sınıflandırması yanlış yapılmıştır? Amonyum siyanat anorganiktir. Direkt A şıkkı yanlış. Karbondioksit yine anorganiktir, doğru. C iki H dört organik, C H üç C L organik. Kalsiyum karbonat da yine karbon içermesine rağmen anorganiktir. Dolayısıyla A şıkkı yanlıştır. Basit formülü C H iki O olan organik bileşiğin mol kütlesi yüz yirmi gram bölü moldür. Bu molekül ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Öncelikle basit formülün mol kütlesini bulalım. Karbon on iki, iki tane hidrojen iki, oksijen de on altı. on iki, iki daha on dört, on altı daha otuz. Şimdi basit formülün mol kütlesi otuz, molekül formülün mol kütlesi yüz yirmi, arada dört kat var. O zaman molekül formülü içinde bunu dört ile çarparız. Yani C dört H sekiz O dört molekül formülüdür. Bir molekülündeki atom sayısı on altıdır. dört, sekiz, on altı doğru. Bir molünün yanması ile dört mol karbondioksit açığa çıkar. Yandığı zaman karbondioksit bire dört orandan bu bir mol ise bu dört mol olacak. Dolayısıyla dört mol karbondioksit açığa çıkar da doğru bir molü yanması sırasında. Molekül formülü zaten C dört H sekiz O dört olarak bulmuştuk. Dolayısıyla sorunun cevabı da E şıkkıdır. Aşağıda formülleri belirtilen moleküllerden hangisinin molekül geometrisi yanlış verilmiştir? S F iki kükürt altı A grubu elementi flor yedi A şöyle bir bileşik oluşacak. Şurada ortaklanmamış elektronlar aynı şekilde burada da. Bu yapı su yapısına benzer. Dolayısıyla kırık doğru açısaldır. Doğru. Karbon tetraklorür karbon klorla dört tane bağ yapacak. Şöyle.
Bu yapıda düzgün dört yüzlü olarak ifade edilir. B şıkkı da doğru. N F üç düzlem üçgen demiş ama azotun florla oluşturduğu üç bağ var. Bir de yukarıda ortaklanmamış elektron çifti var. Bu yapı üçgen piramit olarak ifade edilir. C şıkkı yanlış. C H iki O şöyle iki tane ikili bağ oksijenle yapar, hidrojenlerle tekli bağ. Bu yapıda düzlem üçgen olarak ifade edilir. D şıkkı doğru. H C N yapısı da bu şekilde olduğu için doğrusaldır. Dolayısıyla E şıkkı da yine doğrudur. Karbon, hidrojen ve oksijen atomlarının oluşturduğu bir organik bileşiğin on iki virgül dört gramında dört virgül sekiz gram karbon, bir virgül iki gram hidrojen vardır. Mol kütlesi de altmış iki olduğuna göre basit formülü ve bileşiğin molekül formülü nedir diye soruyor. Şimdi karbon dört nokta sekiz, hidrojen de bir nokta iki gram, toplamları dört nokta sekiz artı bir nokta ikiden altı gram. Tamamı da on iki nokta dört gram olduğuna göre on iki nokta dört eksi altıdan oksijenin kütlesi altı virgül dört gramdır. Şimdi karbon X tane olsun, hidrojen Y, oksijen de Z tane olsun. Karbonun kütlesi dört virgül sekiz, hidrojen bir virgül iki, oksijen de altı virgül dört. Buradan basit formülü bulabilmek için her birinin molünü buluruz. Karbonun molü dört virgül sekiz bölü on ikiden sıfır virgül dört. Hidrojenin molü zaten bir virgül iki bölü birden bir virgül iki mol. Oksijenin molü de altı virgül dört bölü M A'sı on altı, sıfır virgül dört. Yerine yazarsak karbon sıfır virgül dört, hidrojen bir virgül iki, oksijen de sıfır virgül dört. Basit formülünü bulmak için her bir ifadeyi sıfır dörde bölelim. Karbon, hidrojen üç, oksijen gelir. Bu basit formüldür. C H üç O. Basit formül. Basit formülün mol kütlesini bulup daha sonra molekül formülünün mol kütlesinden molekül formülüne geçeceğiz. M A'sı on iki artı üç artı on altı yani on beş, yirmi, otuz bir. altmış iki iki katı, yani iki katına gideceğiz. C iki H altı O ikidir iki katı da. Dolayısıyla B şıkkı diyebiliriz cevabı. Yapısındaki karbon atomlarından en az bir tanesinin elektron dizilimi şeklinde olan bileşiğin formülü hangileri olabilir demiş. Karbonun dizilimine baktığımız zaman S P iki hibrit orbitali var. Yani yapısında bir tane en az S P iki hibrit orbitali hibritleşmesi yapmış karbon arayacağız. Şu karbon bir iki S P hibritleşmesi yapmıştır. Bu karbon da S P bir iki üç, bu S P iki yapmıştır. Dolayısıyla bu olur. bir iki üç dört S P üç yapmıştır buradaki karbon. Bu karbon ise bir iki üç S P iki yapmıştır. Bu da olur. bir iki üç dört S P üç. Bu karbon da yine bir iki üç dört S P üç yapmış. Dolayısıyla burada S P iki yapan bir karbon atomu yok. Dolayısıyla sorunun cevabı da C şıkkı bir ve ikidir.
Lewis nokta gösterimi verilen oksi formik asit molekülündeki ortaklanmamış elektron çifti sayısı ve kovalent bağ sayısı aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Ortaklanmamış elektronlar bağ yapımına katılmamış elektronlardır. Şurada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane bağ yapımına katılmayan elektron çifti var. Şöyle altı. Bağ yapan ise şurada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane de kovalent bağ var. altı. Dolayısıyla sorunun cevabı da B şıkkıdır. Karbonun allotropları ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Elmas düzgün dört yüzlü bir geometriye sahiptir ve karbon atomları birbirine kovalent bağlar ile bağlanmasıyla oluşmuştur. Doğru. Grafit ısı ve elektrik akımı iletir. Doğru. Elektrik akımı ileten tek ametal grafittir ve grafitten türeyen yapay allotroplardır. Fullerenler hidrojen yakıt pilleri ve güneş panellerinde kullanılır ifadesi de doğru. Dolayısıyla üçü de doğru, E şıkkı diyebiliriz. Yapı formülü verilen molekül ile ilgili C iki H iki ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Karbon hidrojen bağı S P S örtüşmesiyle oluşmuştur diyor. Şöyle biraz daha açık bakalım. Şimdi hidrojen zaten bir S bir, sadece S orbitali var. Karbon ise bir, iki tane sigma bağı yapmış, bir eksiğinden S P hibritleşmesi yaptığını görebiliriz. Buradaki karbon da yine S P hibritleşmesi yapmıştır. Dolayısıyla burada S P iki hibritleşmesi yapmış şekilde dizilimini yapmış ama bu yanlıştır. Aynı zamanda buradan da S orbitali. Dolayısıyla buradaki sigma bağı S S P örtüşmesi sonucunda oluşmuştur. S S P ya da S P S de diyebiliriz. Şuradaki de S P S. Bu doğru. Şuradaki pi bağları ise P P orbitallerinin örtüşmesiyle oluşur. Vesper gösterimi A merkez atom, iki tane grup bağlı. A eksi ikidir. Ortaklanmamış elektron olmadığı için E gelmez. A eksi iki burada doğru. Dolayısıyla sorunun cevabı da bir ve üç C şıkkıdır. Bir organik molekül ile ilgili polar moleküldür. Merkez atomunun hibritleşmeye katılmayan P orbitali sayısı birdir demiş. Bilgileri veriliyor. Buna göre bu molekülün formülü yukarıdakilerden hangileri olabilir demiş. Birinci yapı apolar. Bizim molekülümüzün polar olduğunu söylüyordu. Bu gitti. Üçüncü yapı da apolar. Bu da bu anlamda gitti. İkinci yapı polardır. Ve merkez atomu olan karbonda bir tane hibritleşmeye katılmayan P orbitali vardır. O da pi bağını oluşturmuştur. Dolayısıyla yalnız iki B şıkkı diyebiliriz. Vesper gösterimi verilen moleküllerin hangilerinin hibritleşme türü doğru verilmiştir? A X dört bir merkez atoma dört tane atom bağlı, dört tane sigma bağı yapmış, bir eksi S P, P'nin kuvvetini verecek. S P üç doğru. A X iki E iki merkez atoma iki tane atom bağlanmış, iki tane de ortaklanmamış elektron çifti var. Dolayısıyla bu bir, iki, üç, dört, bir eksi S P üç olacaktı yine. iki yanlış. A eksi iki bir merkez atom var. iki tane grup bağlı ve ortaklanmamış elektronu yok. Olsaydı E yazması gerekiyordu. Dolayısıyla bu şekilde bir, iki tane sigma bağı var. bir eksi S P üç de doğru. Dolayısıyla sorunun cevabı bir ve üç D şıkkıdır.
Aşağıdaki moleküllerden hangisinin merkez atom hibritleşme türü S P iki değildir? C H iki O, B H üç, C iki H dört, H C O H ve C iki H iki. C iki H iki doğrudan asetilen yapısı. Karbon üç tane karbonla birbirine bağlanmış. bir iki tane sigma bağı var. S P hibritleşmesi yapmıştır bu karbonda. Diğerlerine de yine bakalım. C H iki O, karbon ikili bağ oksijen, H, H burada S P iki hibritleşmesi yapmıştır karbon. üç tane sigma bağı olduğu için bu doğru. B H üç yapısı da yine aynı şekilde üç tane sigma bağı var. Doğru. C iki H dört yapısı bir, iki, üç tane sigma bağı var. Her iki karbonda bunlar da S P iki hibritleşmesi yapmıştır. H C O H yapısı ise H C çift bağ O, O, H. Buradaki karbon bir, iki, üç tane sigma bağı var. Bu da yine S P iki hibritleşmesi yapmıştır.